Hoş geldin.
Programı Simba sunacak.
Merhaba. <laughs> Bomba derken mesela kötü anlamda. İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün
Reha Muhtar mısınız? Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Bavul.
İttir biraz.
Bavul.
Tamam, tamam.
Evet, bugün Simba inceliyoruz. Evet efendim, beni ben yapan oyuncağa hoş geldiniz. Bugün beni ben yapan oyuncakları biraz inceleyeceğiz. Bir bavulum var. O bavulun içindeki oyuncaklara bakacağız. Burada da Brownie kalmış. Canlı yayındayız aslında. YouTube'da ve Instagram'da. Arada böyle yayınlarda yapıyoruz. Açıyorum.
Olamaz, Simba'yı ezdim. Evet, direkt şaşırdık mı?
Koleksiyonumuzun ilk parçası kafasız Buzz Lightyear.
Ben bunları hiç incelemedim biliyor musun? Çünkü hep korktum. Ah!
Bu orijinal ilk filmden. Evet. Bunlar böyle elle kapatıyorsun. Açarken.
Bir de bana elli açsın diye laf edildi.
Ama açarken tuşu var. Bunun kafası evi toplarken bunu buzdolabının üstüne koymuştuk. Buzdolabından düştü ve koptu. Yoktu.
Benim evimde böyle bir şey var ve benim haberim yok mu? Neden?
Bilmiyorum.
Neden haberim yok evimde böyle bir şey olduğunda? Nasıl yani? Ne zaman aldın bunu? Diyor.
iki bin yüz liraya almışım.
iki bin yüz yılında almış.
iki bin on altı yılında yüz liraya almışım bunları. Açma ha.
Açmıyorum, yana koyuyorum.
Aha.
Aa.
Bak. İspanyolca konuşuyor. Bak. Hazır açmışken, Buzz Lightyear'dan girmişken bunlara bir bakalım.
Ay, tam antika pazarında
Buzz Lightyear koleksiyonu.
çok korkuyorum.
Bunu hep görüyorum antika pazarında.
Ve şey diyorsun, aa bundan bende de var.
Bu bak.
Aha!
Düşmesin, düşmesin. O öbür Buzz'ın kafası da burada.
Bunun kafası mı o?
Aha.
Takalım.
Takamıyoruz işte, koptu.
O nerede zaten? O yok. Dur. Takılsın.
Yine Woody şeyle.
Yine kurumalı mı?
Kurumalı, evet.
Yalan. Kurumalı değil.
Bozulmuş mu? Bunun da tuşu var. Neye yarıyordu bunun tuşu hatırlamıyorum.
Abi çok iyi şu an ya.
Bak.
Bir şey diyeceğim. Pazardan pazara çıkalım mı? Bunları satalım.
Niye satıyoruz ya?
Trigger.
Çeşit çeşit Buzz Lightyear'ım var.
Bir şey diyeceğim. Pazar, bak gerçekten egoist gibi olacak da benim olmadığı için rahatça söyleyebilirim. Pazardan çok daha iyi. <laughs> Pazardan çok daha iyi.
<laughs>
Çok eğleniyorum şu an. Benim bunlardan niye haberim yok?
Söyledim kaç kere, ilgilenmedin.
Ama ben sana güvenmedim galiba pek.
Duplo Buzz Lightyear var. Kırmızı şeyin altı olan dediğim üstü dokuz numaralı antika pazarında duruyor istiyorsanız. Bak böyle bir Woody var. Bu da eski Woody'lerden. Kafası çok oynuyor baksana.
Gerçek yani öyle...
Hayır.
Ha, bozulmuş.
Aynen mini bir Woody'miz var bak. Mini Woody. Bunun mini Buzz'ı da var. Bak. Mini Buzz. Buzz Lightyear to the rescue. Sonra iki tane daha Buzz var. Bak bu ikisi aynı. Üçü aynı hatta. Üç tane mi var?
Bir şey soracağım. Neden her şeyden üç tanen var, dört tanen var?
Üç Buzz Lightyear. Aynı üçü de.
Çok <laughs> psikolojik gözükmüşsün. Do değiş yapsana şunu ekranda şöyle. <laughs>
Üç Buzz Lightyear. Sen şimdi dersin ki bunları antika pazarında satalım.
Tam onu düşünüyordum. Neden üç tane var, iki tanesini satmıyorum?
Hayır, satmayacağız.
<laughs> Ya ben pazarcılık yapamayacak mıyım?
Satmayacağız. Pazarcılık yapmak istiyorsan benim Buzz'larımı kullanma. Evet, Buzz Lightyear koleksiyonum aslında bunlar.
Bu mu yani? Bunun için mi diyorsun? <laughs> Tamam, daha fazla sabote etmeyeceğim.
Evet. <laughs>
Okey, bunun bir oyuncak kanalı olduğunu unutmuşum.
Parmak kuklası.
<gasps> Ama keşke el kuklası olay. Ama bu şey, şey olmuyor. Dırıdıttı, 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 dırıdıttı.
<laughs> Dinozor.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
İçinde iğrenç bir şey yapışmış bunun.
Kendisidir ya. Luigi. Fil var.
Şöyle dursa da. Fil. Okey.
Tarzan'dan Jane.
Soyduk ama hiçbir şey de çıkmadı içinden ya. Balerin Jane.
<laughs> Body çıktı.
Bak lazım.
Şirine.
Şirine.
Şirine mi, Şirine mi?
Şirine ne ya?
Bence Şiri...
Şirine.
Şirine bence doğrusu.
<laughs> Tatlı ismi.
<laughs> Şirine.
<laughs> Şirine mi Şirine mi?
Şirine mi, Şirine mi?
Şirine.
Cyclops. Bozulmuş. İçinde yay vardı. Bunu kolları çekince böyle yapıyordu. Bak böyle yapıyor. Ama bozulmuş şeyi, mekanizması. Böyle lazeri öyle atıyordu o yüzden.
Hayır ama meme gibi.
Ergenlikte bozdu. Süpermen. Bak bu çok ilginç bir Süpermen.
Gerçekten durmuyormuş. Hı.
Bunun kafası böyle içine giriyor.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim.
Çünkü parçaları var. Birazdan...
Bir şey uçuyor.
Hı.
Might mıdır nedir bu?
Bilmiyorum.
Bavulu acilen temizlik yapmamız gerekiyor.
Bu böyle takılıyor kıyafeti falan.
Aa, çok iyi.
Hay Allah.
Bu bacağı. Kırdın mı?
Hayır.
Ne oldu?
Ne alakası var?
Kafası mı koptu?
Şirine nedir ya? Delirtme beni. Bir şey söyleyeyim, bu, bu hayatta takılmıyor bu arada.
Şirin, Şirine. Şirine. Ya ver bana. Bu ne?
Ama Şirine yazıyorsunuz. Ha, Şirine diyecek olsanız yumuşak G ile yazardınız herhalde.
İki i ile yazarlar. Bacaksız Spider-Man.
Spider-Man. Yine de tam oturmuyor.
Hı.
Bu oyuncak hatalı bence.
Ya bu işte böyle şeydi, bunun çantası da var. Bunu da çantaya sokuyorsun.
Hı hı.
Bir de bacakları var.
Bacakları da mı değişiyor?
Bir tane daha bacağı olması lazım. Clark Kent oluyor işte. Gerçekten bunu bozdun mu ya?
Bozmadım aşkım, ne alakası var? Sen de bozuyorsun ama şu an önüne şey yapıyorsun falan. Öne doğru itiyorsun falan. Şirine.
Şirine?
Şirine?
Şirine'yi göster.
Şirine.
Burger King Breads'i.
Ben bunu nereden hatırlıyorum? Pazarda böyle bir şey görmüş olabilir miyiz?
Olabiliriz.
Kalbi çıkıyor.
Ha öyle bir şey açılıyor yani, evet.
Ama ne geliyor şimdi?
Dinozor yine. Basınca yumurtasına kafası dönüyor. Pembe panter var.
Ben çok kötü bir şey yapıyorum.
Stüdyoda gerginlik. Al.
Ne bu?
Pembe panter.
Yani ne yapmam gerekiyor anlamında demiştim.
Bilmiyorum.
Neden delikler var vücudunda?
Kolay hareket etsin diye.
Aa! Bakın kuyruğu başına giriyor.
Tarzan.
Abi kuyruğu. <laughs> Çok eğleniyorum şu an, kuyruğa bak. Bir şey diyeceğim ya.
Aa bu niye dışarıda? Bu da Buzz Lightyear'ın babası bu. Zorg. Bu da şeydi. Bakayım hala yapıyor mu?
Biraz masayı toplayabilir miyiz önce? Hiç kimse bir şey görmüyor.
Dur, bu Superman'in bir de düşmanı var. Bu.
<laughs> Niye böyle Mustafa Sandal gibi duruyor?
Göstereceğim. Dur, onun da bir şeyi vardı.
Bu da Mustafa Sandal gibi duruyor.
Sanırım. <laughs> Aynen. Bunun elinde bir tane böyle dev bir kanalizasyon borusu vardı. Onu ona vuruyordu falan. Ama o kanalizasyon borusunu bulmam lazım.
<laughs> Bu bir doktorun karakteri gibi ya.
Evet öyle gözüküyor.
<laughs> Korkma. Simba çok korktu.
Count Dooku. Bak bu şeyle konuştuğumuzda kimle?
Şunu şöyle koyayım.
Burak'la Burak'la konuşmuştuk. Çok iyi figür ama bu şeyin olayı figür değildi. Bu böyle dövüştürmeli bir şeydi. Böyle böyle dönüyordu ve bunlar dövüşüyordu ama figür çok iyiydi. Bu bunundu bak.
Yedirdi bu arada.
Bu da bunun pijaması bak.
Oha, bu ne kadar uçuyor. Aa, that's cute.
Bu da parmak kuklası. Alttan basınca ses çıkarıyordu da pili artık. Bak.
Aa.
Aslan Kral'daki şey.
Ama parmağımızı nereye sokuyoruz ki?
Şşt, Simba ne yiyorsun be?
Ha.
Yeme oyuncakları.
Yesin ya.
Biraz garip bir sistem. Heh bu. Kanalizasyon borusu bak. Bu bunu tutuyor.
Bu ne?
Göstereceğim, onun şeyi var. Eki var. Kanalizasyon borusu tutuyor.
E ama tutan bu, fırlatan değil.
Bununla buna vuruyor.
Ha, bununla buna vuruyor. Okey.
Öyle bir şeydi hatırladığım kadarıyla.
Her şey çok karıştı yine.
Heh.
Birazını aşağı alabilir miyiz?
Alabiliriz. Bu gidebilir.
Bunları da gönder. Pembe panter kalsın ama ne yaptım? Ay bu ne?
E, verdi. Maymun.
Çok tuhaf bakıyor. Keşke görebilseniz.
Bu bununki miydi ya? Yok. Bunun merdiveni vardı.
Keşke bakışlarını görebilseniz.
Şu dursun.
Bu ne?
Chucky. Rugrats'tan.
Tamam da bununla bir bağlantısı var mı?
Var. Bunun bir de bunun Tommy'si vardı. Tommy buna tırmanıyordu o merdivene. Al bir de Bumpa var. Yine bu da alttan ses veriyordu ama yok. Yok, onun merdiveni var işte. Merdivene tırmanıyordu.
<laughs> Böyle de kafi bence. Şu an bununla saç rengimiz aynı duruyor. Abi çok iyi bu.
Formula bir tarihinin en iyi Formula bir arabalarından biri. F iki bin dört. Değil mi? Aa, bu F iki bin beşmiş, değil. Olsun ama bu da iyiydi. Yengeç var. Bak. Küçük Deniz Kızı'ndaki şarkı söyleyen yengeç. Bozulmuş bu da.
Sen bu filmde ağlamıştın değil mi?
Evet.
Yazık.
Bu, bu karakter yüzünden yengeçlerden korkuyorum. Aa, Disney Plus'ta Kuzco'nun dizisi yok. Buradan yetkililere sesleniyorum. Sayın Disney Plus, Kuzco'nun dizisi niye yok? Emperor's New School.
Aa, şamdanları.
O da Beauty and the Beast.
Aa, asla o.
Bu, bak. Bu Burger King'in kendi jenerik oyuncaklarından biri. Bunu böyle çevirip buraya lollipop takınca lollipop dönüyordu. Çok saçma. Lollipop yeme şeyi.
Kolay yalamalı lollipop.
Aynen. Count Dooku'nun karşısında Mace Windu var. Öyle morlu.
Ama artık Count Dooku yok.
Burada eksikler var ya gerçekten. Takım elbiseli Batman var.
Bak bu çok iyiydi de bunun bir kolu bir bacağı daha var. Seni irite edecek bir şey göstereyim mi?
Örümcek geliyor. Ay. Ay kaldır götür. Kaldır götür şunu. Neyden o? Bakamadım.
A Bug's Life.
Bakmayayım da neyden olduğunu falan söyle yani. <laughs>
A Bug's Life. Şöyle bir abi var. Bak kanat çırpıyor. Kuzgunu.
Çok iyiymiş.
Şöyle bir oyuncağımız var. Uğur böceği.
Bak bak şimdi.
Bak geldi.
Annem bu ne?
Poseidon ama saçı sakalı çok dağılmış. Bunun da buna basınca şeyi ya, tritonu yanıyordu da.
Şöyle biliyordum böyle bir şey olacağını. <laughs> Bu ne ya?
Yerli.
Taner Tolga Taner. Şirine.
Şirine.
Bitti mi?
Yani.
Ya işte Deniz'de video çekeceğim, video çekeceğim dedi. Ağlandı aylarca. Olaya bak şimdi.
Evet. Böyle küçük bir bavul turu yaptık. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.